Merhabalar, ben Erten Gazi. Sosyal medya üzerinden bana sorularınız olmuştu. Şimdi onları cevaplıyorum. Bayağı uzun bir soruymuş bu. Taraftarda Erten'e karşı ayrı bir sevgi görüyorum. Bu destek sana nasıl hissettiriyor? Her sahaya girdiğimde ayrı bir alkış, ayrı bir uğultu duyduğum zaman ekstra bir özgüven geliyor bana ve ekstra bir enerjiyle e, takıma o sizin bana gösterdiğiniz sevgiyi geri vermeye çalışıyorum. O yüzden çok iyi hissettiriyor. Çok teşekkür ederim. E, ikinci sorumuz. Takım senin için neyi ifade ediyor? Maçlarda dikkat ettim, bench'te çok heyecanlısın. Takım zaten kendini açıklaması gerek, <laughs> gereken bir kelime değil. Takım ruhu benim için çok önemli. Çünkü her ne kadar bireysel performansımız önemli olsa da bu bir takım oyunu ve sonuçta takım kazanacak ve taraftarımız da kazanacağı için ben bench'te kendimi tutamıyorum yani. Sizin gibi tribünden izlerken sizler gibi ben de heyecanıma yenik düşüyorum. Amerika'daki lise hayatın nasıl geçti? Amerika'dayken ben kolejde Amerika'ya gittim. Üniversite yıllarımda Amerika'ya gittim. İki yıl boyunca Chicago, DePaul Üniversitesi'nde okudum, eğitim gördüm ve basketbol oynadım. Sonra üç yılımı New York'ta Fordham Üniversitesi'nde geçirdim. Lisede İstanbul'daydım. Efes'in altyapısında yetiştirmiş bir oyuncu olarak. Amerika'ya gelecek olursak bunu bir sonraki YouTube videomuzda sizlere daha detaylı bir şekilde açıklamak isterim. <laughs> Issız bir adaya düşsen yanına alacağın üç yemek ne olurdu? Güzel soru. Bir Kuzey Kıbrıslı olaraktan birinci yemeğim molohia. Bunu daha önce de söylemiştim sanırım. Molohia ile sonra tatlı düşündüm. Baklava, baklavayı severim. Diğer yemek olarak seçecek olursak... Ciğer desem çok mu kaçar? <laughs> Urfa ciğeri desem çok mu kaçar? <laughs> Neden on bir numara? Sorumuz, neden on bir numarayı giyiyorsun? Ben e, küçüklükten beri, altyapıdan beri işte dört, sekiz, on iki numaralarını giymeyi seven bir oyuncuydum. Fakat Amerika serüvenime başladığımda dört numarayı giymeme rağmen son yıllarımda e, nereye baksam, yani saatime baksam, telefonuma baksam, dersteyken işte dersin işte blackboard'un, kara tahtanın üstündeki e, saate baksam hep on bir rakamını görmeye, sayısını görmeye başladım. O yüzden bir anlam veremediğim için dedim ki biraz daha fazla on bir görmem gerekiyor diye on bir numarayı <laughs> aldım. Herhalde bir işaret, işareti vardı diye düşünüyorum. Atmosferi en iyi bulduğun maç. Of. Son Milano maçımız olabilir. Atmosfer zaten rekor, rekor o maçta mı kırmıştık? Evet, son Milano maçımızda rekorumuzu kırmıştık. Yani Efes taraftarının olduğu her atmosfer gerçekten çok güzel oluyor. Ancak yani o Milano maçında siz de rekor kırdınız. Ben de sizden sizlerden biri olarak o atmosferin içerisinde olduğu için çok şanslı hissediyorum. O yüzden benim için en güzel atmosfer son Milano maçımızdı.
Defansif yönünü nasıl geliştiriyorsun? Yani antrenmanda zaten ben Avrupa'nın en iyi oyuncularına karşı oynarken ister istemez bir şekilde gelişiyor. Zaten takımımızda da takip edebileceğim defans konusunda bana yardımcı olacak kaptanımız var. Herhangi bir hata yaptığımda işte hangi pozisyonları daha net okuyabilirim defans yönünde, hangi oyuncuyu nasıl e, savunabilirim diye hep bana fikir veriyor. Aynı zamanda yani Shane Larkin, Rodrigue Beaubois, Vasilije Micic tutarken de e, ister istemez geliştiriyorsunuz defans yönünüzü. Takımın en şık oyuncusu kim? Burada Larkin'den gitmek zorundayım. Çünkü ilk önce giyinirken ilk önce ayakkabısını giyiyor. Daha sonra ayakkabıya uygun bir şekilde pantolon, pantolona uygun bir şekilde tişört giyiyor. Ancak ayakkabısından tişörtüne kadar aşırı bir uyumlu olduğu için gerçekten çok karizma durduğunu düşünüyorum. Dinlediğin şarkılar neler? Bir Spotify kullanıcısı olaraktan, buradan reklam mı yapmış oldum biraz? <laughs> Spotify kullanıcısı olaraktan çok düzenli bir albüm yaptım, çok düzenli bir e, profilim vardır. O yüzden net bu şarkı tarzında dinlediğim bir şarkı var diyemiyorum ama ancak genelde e, rock and roll veya lo-fi tarzı şarkıları tercih ediyorum. Maç öncesi ritüelin ne? Evet, maç öncesi ritüelim dişlerimi fırçalamak. <laughs> Ama e, bir sebebim var. Şimdi e, çok fazla temaslı ol, oynadığım için basketbola savunma ve hücum yönünde de aynı zamanda bir dişlik takmak zorunda kalıyorum. O dişliği daha iyi korumak için her maç öncesi ritüelim dişlerimi fırçalamak. Takımdaki en komik kişi. Güzel, güzel bir soru. Takımdaki yani her oyuncumuzun kendine ait bir espri yeteneği vardır. Ancak e, zamanlama konusunda konuşacak olursak bence Krunoslav Simon çok yerinde çok güzel şakalar yapıyor. Rodrigue Beaubois da aynı zamanda öyle. O yüzden arada kalırsam Krunoslav Simon derim. Bugün sorularınızı cevapladım. Eğer daha fazla sorunuz olursa lütfen Efes'e sormayı unutmayın. <laughs> Anadolu Efes Stüdyo YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oradan sizlere daha paylaşacağımız birçok videomuz var. Takipte kalın.